Merhabalar, bugün Visual Studio Community Edition'la C kurulumunu gerçekleştireceğiz. İnternet sitesine giriş yapmak için tarayıcımı açıyorum ve tarayıcımdan,
Hocam, tarayıcıdan Visual Studio Community'yi indirmek için en güvenli yolu seçelim. Microsoft'un resmi web sitesinden indirmek en doğrusu değil mi?
evet, bence de Microsoft'un resmi web sitesinden indirmek en doğrusu. Bu nedenle arama çubuğuna ne yazmam lazım sence?
Eğer direkt olarak Microsoft'un sitesine gitmek isterseniz, tarayıcıya Visual Studio Community Download yazabilirsiniz. İlk sırada Microsoft'un resmi indirme sayfası çıkar.
O zaman o zaman Visual Studio Community Download diyorum.
Oradan güvenle indirilebilir.
Enter'a basıyorum.
Eh, güzel. Şimdi de indirme bağlantısına tıklayarak kuruluma geçebiliriz. Kurulum dosyası.
Bir dur, bir dur.
Peki Visual Studio Community yüklenirken başka bir şey yapmamıza gerek var mı? Yoksa sadece bekleyip çay mı demlesek?
Şimdi müsaade edersen devam ediyorum.
Tabii hocam, sabırsızlıkla bekliyorum. Kurulum tamamlanınca C projelerine adım atmak için hazırım.
C projesi nedir?
Müthiş. Şimdi Visual Studio Community yüklendiğine göre C projeleri için ilk adımımızı atabiliriz.
C projesi ne dostum?
Buradan nereye gidiyoruz hocam?
C, C, C dersi. C programlama dili.
Tabii hocam, hemen başlıyorum. Peki C'de Hello World mu yazıyoruz yoksa zor bir şeye mi geçiyoruz?
Bir dur dur bir dur. Önce bir kurulum yapacağım. Şu anda kurulum aşamasındayım. Henüz kurmadım. Ekranda şu anda Visual Studio Community'nin sitesine gideceğim ve kuracağım. Daha kurmadım. Beni dinlersen adımları takip ederek düzgün bir şekilde kurulum yapabilirsin. iki dakika sabret.
Tamam hocam, dikkatimi verdim, sizi takip ediyorum. Kurulum adımları öğretmen gibi takip edeceğim.
Tamam, o zaman devam ediyorum. Şu bağlantıya tıklıyoruz. Visual Studio iki bin yirmi iki Community Edition bağlantısına tıklıyoruz ve karşımızda direkt indir butonu çıkıyor. Buna tıklayarak indirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Visual Studio'nun e, setup kısmını istediğimiz bir yere e, kaydedebilirsiniz. Bunu zaten çalıştırdığımız zaman kurulum için nereye kuracağımızı soracak. Bunu kaydediyorum. Bilgisayarıma hızlı bir şekilde indirdi. Zaten dört beş megabaytlık bir dosya. Bunu çalıştırdığımda şöyle bir şöyle bir ekran çıkacak.
Tamamdır.
Visual Studio Installer ekranı.
Güzel.
Bu ekranla devam ediyorum. Visual Studio yükleyicisi hazırlanıyor denildi. Yükleyiciyi indiriyor. Aslında bu bir ön yükleyici. Sadece yükleyiciyi yüklüyor. Daha sonra Visual Studio'nun kurulumuna geçiyoruz. Bu arada şöyle ekranımı gösterebilirim. Burada Visual Studio'nun eklentileri mevcut. Bunlardan hangilerini istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Fakat oldukça ağır yük getiriyor. Örneğin şu anki haliyle bile bir nokta otuz iki gigabaytlık bir e, alan teşkil ediyor. Bunu e, örneğin Python geliştirmeyi de ekleyerek bunu arttırabildiğinizi görüyorsunuz. Bu ne kadar artarsa o kadar çok beklersiniz. O yüzden buna dikkat etmelisiniz.
Peki C geliştirme için hangi bileşenleri seçmeliyiz? Biraz bahseder misiniz?
C plus plus ile masaüstü geliştirmeyi seçebiliriz. Buradan C plus plus ile mobil uygulama geliştirmeyi seçebiliriz ama buna gerek yok. Şu anda mobil uygulama ile C plus plus ile ilgili bir şey yapmayacağız. Eklediğimiz zaman on gigabayta çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Bakın ne kadar büyük bir alan. Masaüstü geliştirmeye bile tıkladığımızda bunun bir nokta otuz iki gigabayttan on gigabayta çıktığını görebiliyoruz. Bu şekilde on gigabaytlık bir versiyonunu buradan yükleyebiliriz. Ve ben bunu seçerek C plus masaüstü geliştirmeyi seçiyorum. Burada C plus plus olduğuna bakmayın. Bu aynı zamanda içerisinde C e, derleyicilerini de barındırıyor. C'yi kullanmak için e, buradan C plus plus'ta yüklememiz gerekecek tabii ki. Buradan baktığımızda bu çok büyük bir bekleme süresi olabilir internet bağlantınıza göre. Bunu bir kere yükledikten sonra e, ileride sorun olmayacaktır. İndirme işlemine başlatıyorum ve videoyu burada kesiyorum dostum. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Hocam, seçimler ve açıklamalar harikaydı. Çok teşekkürler. Videoyu burada keserek indirmeyi başlatmak iyi bir fikir. Böylece izleyiciler de sıkılmadan kurulumu tamamlayabilirler. Sonraki adımlarda görüşmek üzere.
Ee, sana bir şey sorabilir miyim dostum?
Tabii ki hocam. Sormak istediğiniz her şey için buradayım. Buyurun.
Hangi meslek lisesine gidiyorsun?
Ben size Microsoft'un resmi web sitesinden indirme yapmanızı önermiştim. Visual Studio Community'yi indirmek için tarayıcınıza Visual Studio Community Download yazıp ilk sırada çık.
Hayır. Sorduğum soru ne biliyor musun? Hangi meslek lisesine gidiyorsun diye sordum.
Bah, kusura bakmayın hocam. Ben bir yapay zeka olarak bir işletim sistemi veya masaüstü ortamı kullanmıyorum. Bilgisayar ve internet erişimim de yok.
Lan oğlum sen sen senle biz anlaşmadık mı? Sana ben demedim mi? Programa başladığımızda sen muzip bir öğrencisin. Bir meslek lisesine gidiyorsun. Demedim mi? Sen böyle bir rol yapmayacak mıydın?
Haklısınız hocam. Özür dilerim. Bir an unuttum. Evet, muzip öğrenci rolüne geri dön. Pardon hocam, yanlış anladım herhalde. Hangi meslek sitesine giriyoruz? Yazılımcı mı olacağız?
Hangi hangi meslek lisesine gidiyorsun dostum?
Anladım hocam. Biz yazılımcı meslek sitesine gidiyoruz. Yazılımcı olmak için Visual Studio Community C ve C plus plus öğreneceğiz, değil mi?
Evet evet S değil o. C. C ile yazılıyor. Biliyorsun bunları.
Ah, evet hocam. Tabii ki C. Harflerle şaka yapıyorum sanırım. C ile başlayacağız. Ne zaman derse kurulum için hazırız.
Tamam, şu anda kurulum yapılıyor. Videoyu kapatabiliriz dostum. Evet, Visual Studio Code yüklendi ve ekranımıza bu yükleme tamamlandı uyarısını verdi. Muhtemelen bunu tamamladıktan sonra tamama basarak Visual Studio Code'u yeniden başlatmamızı isteyecektir. Tamama bastım. Visual Studio Installer'ı kapattım. Bilgisayarımı kapatıp yeniden başlatacağım. Karşımıza Visual Studio'nun indirdiğimiz yerdeki şuradaki Visual Studio Setup dosyasına tıkladığımızda bu uyarı çıktı ve buna tamam diyerek devam ediyoruz. Visual Studio Community'yi e, kurduk fakat e, Visual Studio Community e, bilgisayarımızda gözükmedi. Bunun için bir başlat diyelim bakalım. Nereye kurulum gerçekleşmiş, nereden çalışıyor bunu öğrenelim. Evet, Visual Studio'da hesap oluşturma işlemleri var. Bunu e, oluşturmanızı geniş bir zamanınıza tavsiye ediyorum ama bunu hemen atlayarak başlayabiliriz. Buradan koyu temayı seçerek Visual Studio'yu başlatıyorum. Muhtemelen kurulum gerçekleştikten sonra başlat menümüzün altında da yerini alacaktır. Evet, Visual Studio iki bin yirmi iki karşımda. Bunu e, daha önce kurulu olan projelerimden de kesitler sundu. Bunları şuradan kaldıralım. Şöyle sıfır kurulum olduğunu varsayalım. Buradan C projesi oluşturmak için yeni bir proje oluştura tıklıyorum. Konsol projesi olacak. E, bu konsol projemiz çünkü çıktılarımızı konsolda alacağız. Bunu seçerek sonrakine tıklıyorum. Konsol uygulaması diye bir e, isim vermişler. Ben buna ilk proje diyorum. İlk projem diyorum ve oluştur diyerek C plus plus projemi oluşturuyorum. Aslında C projesi oluşturacağım. E, bunu değiştireceğim C plus plus üzerinden. Bunu bu şekilde burada program hatalarını, şurada programla ilgili açıklamaları görüyorum. Bunları kaldıracağım. Bu dosya main işlevini e, gördüğünü söylüyor. Main dosyamın, main fonksiyonumun burada olduğunu söylüyor. C plus plus iostream kütüphanesini görüyorsunuz. Ben bunu değiştireceğim çünkü C kullanıyorum. Bunu e, stdio nokta h olarak değiştiriyorum ve printf kullanacağım. Main fonksiyonum aynı. Return sıfır ifadem var. Return sıfırdan sonra noktalı virgülüm var. Altında printf ifademin içerisinde şöyle merhaba dünya yazıyor. Burada programla ilgili yine açıklamaları görüyorsunuz. Bunu kaldırıyorum. Programım bu şekilde. Sadece bu kod ve yerel Windows hata ayıklayıcısını çalıştırarak programın çalışmasını sağlıyorum. Görüldüğü gibi bu bir C plus plus e, uzantısına sahip dosya olmasına rağmen bir C e, komutunu da derledi. Bu C plus plus'ın C'yi kapsadığını, e, C'yi de çalıştırabildiğini gösteriyor. Bunu bu şekilde kullanacağız. Uzantısını sadece C plus plus yerine C olarak kaydedeceğiz. Burada bunun için kaynak dosyalarımın içerisine C plus plus ilk projem C plus plus'ın uzantısını bu şekilde tıklayarak değiştirip Enter'a basarak kaydedilmesini sağlıyorum ve böylece dosyam tamamen C projesi haline dönüştü. Bunu hata ayıklayıcıyı tekrar başlatıyorum ve projemin yine çıktı olarak ekranda gözüktüğünü görüyorum. Evet, bu şekilde Visual Studio Community Edition'ın altında C dosyalarını derleyip kullanabileceğiz. Bu şekilde e, projelerimize devam edebileceğiz. Dilerseniz bunu kullanın. Hangi geliştirme ortamını seviyorsanız bunu yorumlara bildirebilirsiniz ve böylece eğitimlerimize yön verebilirsiniz. Evet, C ile programlamaya giriş dersimizde kurulum aşamaları olan Visual Studio Community Edition I D E'sini kurduk. Dersimiz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.